Evet. Neler aldık? Ne kadar tuttu? Ne ödedik? Vallahi şipşak geldi geçti. Gerçekten her şey o kadar pahalı olmuş ki. Şşt, gel kız buraya. Şimdi biz marketten geldik. Biraz karnımız acıktı. Muhtemelen pizza yapacağız. Migros'un şu pizzaları, özellikle cheddarlı olanı baya güzel. Baya seviyoruz biz bunu. Bu bize iki kişi Rıdvan'la yetiyor. Yanılmıyorsam 26 küsür lira falan şu. Eskiden bunu 19.90'a alıyorduk. Hatta bazen kağıdı öde falan oluyordu. Eskiden dediğim daha 2-3 hafta önce. İşte bu mevzulardan önce. Muhtemelen bunu yiyeceğiz. Neler aldık hemen bir bakalım. Şöyle ya, vallahi ben turşu suyunu çok çok seviyorum, turşu suyu. Bunu da övdüler, ev yapımıymış Migros'ta. Onu aldım. Rıdvan, bu poşetlerin ağzını ben açamıyorum. Bayağı sıkı sıkı. He? Öyle mi? Tamam. Şöyle. Rıdvan seviyor böyle yuvarlak yuvarlak topik peynirler. Peynir aldık. Ya vallahi tek ben yediğim için 2 tane kapya biber aldım. Sonra büyük patates aldım. Küçük patateslerim var. Ama fırında kumpir yapmalık. Şunu köfte falan yaptığımda güzel oluyor. Hatta tostu da güzel oluyor onun. Şöyle bir karnabahar aldım fırına vermek için. Şu tavuk döner. Şundan deneyelim dedik Rıdvan'la. Sonra portakal. Portakal aldım. Birazcık Allah bu altta kalmış. Bu ezilecek. Neyse ki sert seçmiştim. Pembe domatesler en sevdiğim domates türü. Şöyle bir fatura. Sadece bir tane patlıcan. Tatlı yapmak için süt. İçmelik sütümüz var zaten. Portakallar dökülmüş. Sofya, portakallar saçılmış aşkım. Sarımsaklı Heinz sos aldık. Sarımsaklı mayonez. Sonra şu Migros'un orta boy çöp poşetleri. Her türlü iş görüyor. Hayatım yardım eder misin bana? Şunu denemek istedim. Tatlı yapacağım. Kiri'yi aldım. Hiç denemedim ben kiri. Hiç de duymadım.
Şu nerede?
Su mu burada? Sonra yine Rıdvan seviyor diye çeçil peyniri aldım.
Yine Rıdvan'a tuzlu, bu tuzlu kavrulmuş fındık değil mi?
Hı hı.
Tuzlu fındık aldık. Sen çok seviyorsun onu.
Fındık.
Anneannem de çok sever. Annem de seviyordu değil mi? Sanki öyle hatırladım. Sonra şunu ben çok seviyorum kahvelerin yanına. Sofya'ya kaka poşeti aldık. <laughs> Buzdolabı poşetleri yüzlü alıyoruz. Her yürüyüşe giderken, bir yere giderken bunları atıyoruz. Arabaya da koyuyoruz. Cebimize de koyuyoruz. Sofya'nın kakalarını bununla alıyoruz. Sosyal mesaj da verelim. Köpeklerinizin kakalarını toplayın. Değil mi aşko? Mozzarella peyniri aldım. Şunu çok seviyorum. Bergamotlu yeşil çay.
Ne oldu? Ne oldu?
Böyle tatlılık iki tane. Bir kakaolu bir...
Dur birini çatal var. Dur.
Çifte kavrulmuş mu kız hayatım bu? Değil.
Ne?
Bisküvi aldık. Çifte kavrulmuş mu?
Yok kakaolu.
Kavrulmuş. Hı.
Diğeri de sütlü. Gel.
Lavabolar için çöp poşeti aldım. Küçük boy.
Bak. Buraya gel.
Şöyle bir sucuk.
Gel.
Hayatım yardım eder misin? Şu bizim en sevdiğimiz sos. Gerçekten bunu hiç denemediyseniz deneyebilirsiniz. Heinz'in acılı mayonezi bayağı iyi. Ve dolar gibi bu da pahalandı hayatım. Bunu hatırlıyor musun? En son 14 liraya mı ne almıştık? Şimdi 38 lira olmuş. 38 miydi? 35 miydi? Öyle bir şeyler. Yani 40'a yakın işte. Evet. Brokoli en sevdiğimiz çorbalarda falan. Müthiş oluyor. Şu da hemen sür ye. Çok seviyorum bunu. Karalahana. Karalahana, mor lahana bu değil mi? Karalahana bu muydu? Neyse. Limonlar. Limon çabuk bozulacağı için az almayı tercih ettim. Birazcık poşeti yırtıyorum ama
Yırt yırt onlar acımaz zaten.
vallahi yemeklik soğan aldım. Zaten minik minik soğanlarımız var. Ceviz soğan mı diyorlar onlara, ne diyorlar? Brüksel lahanası aldım. Şöyle.
Ben taşıyacağım orayı zaten, dur.
Brüksel lahanası. Çok severim.
Acıttın salak.
Geçen metroda 44 liraydı. 11 liraya aldım. Migros'ta şu an 11 lira. Metroda 44 lirayken almamıştık. Hatta <laughs> Serap'la aldık ortadan bölüşelim diye. Sonra unuttuk mu, bıraktık mı, bir şeyler yapmıştık. Danaya girer gibi Rıdvan. Serap'la Brüksel lahanasını aldık 44 lira, tamam mı? Yarı yarıya ödeyelim diye. Sonra vazgeçtik. Şöyle bir döner. Bak bunu bununla yapabiliriz Rıdvan.
Olur.
Sana iki tane, bana bir tane.
Dur.
Rıdvan'a şöyle bir bisküvi kreması aldık. O tatlı çok, sen tatlı çok seviyorsun değil mi? Kahvaltılarda sürekli önce her şeyi yer, tuzlu olanları. En sonda böyle şey tatlı sürer. Tatlı sürdükten sonra bir de asla ağzına tuzlu sokmaz. Ben o çöplük gibi her şeyden. Bir Nutella çok yemiyorum ama bir tatlı yerim, bir tuzlu yerim, karışık yerim yani.
Dur. Kızım. Ne yapıyor?
Şunu da deneyebilirsiniz.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne oluyor?
Bunu da biz Rıdvan'la çok seviyoruz.
Ne oluyor? Ne oluyor?
No 2 Master Nuts, Nutix olarak geçiyor.
Oha! Ne?
Böyle çerez.
Ne?
Baya güzel. Bunlar da yine böyle pizza falan yaptığımızda güzel gidiyor.
Ne bak şunu.
Ha?
Salak.
Ha, özlemiş seni. Özlemiş seni. Yufkamız var.
Kızım çok kötü konuşuyor.
Vallahi Fisko birlik alacaktık ama Migros'un <laughs> kendi şeyini bir denemek istedim. Şu an Sofya Rıdvan'ın tepesine çıkmaya çalışıyor ve tırnak batırıyor. Seni ne kadar özlediğini görüyor musun?
Bu kadar özlem olur. Nasıl olur?
Rıdvan bugün ne yaptı biliyor musun? Ben duştayken sen geldin zannedip, sen duştasın zannedip şey yapıyor. İçeriye girmeye çalışıyor. Tost ekmeği. Sonra Rıdvan'a. Ben yine pek tüketmiyorum.
Ah.
Çorbalık.
Ya bu çöp değil mi?
Çorbalık kabak aldık. 2 tanecik kabak aldık. Son yemeklik Ayşe Kadın fasellesi. Rıdvan'ın da gerçekten senin yediğin tek sebze bu değil mi?
Hı.
Bir de bu. Ben de mantar hastasıyım.
Ne oldu?
Makineye tuz bitmişti. Normalde Domol kullanıyorum ama 9.90'da ben de alayım dedim. Bugün bitmişti. Sonra yoğurdumuz var. Sofya, bak sana ne aldım.
Ben bir şey düşürdü sandım.
Gel. Gel. Sofya'ya kefir aldık. Tabii biz de içiyoruz ama Sofya bayağı seviyor kefir. Değil mi aşkım? Haftada bir, haftada iki veriyoruz Sofya'ya az az. Şu uzun erişte. Bununla yöresel bir makarna yapıyorum ben. Bir ara yaparız birlikte. Yani bu makarna Rıdvan 5 liraydı. 4 küsür liraydı. 8.90 mıydı? 10 liraya yaklaşmış. Saçmalamışlar gerçekten. Yine kendimi şımartıp ayran aldım. Gerçekten kendime ayran yapsam da yani şu olmuyor bir türlü.
Şimdi çöpleri şimdi bunları yerleştirme kısmına geldik.
Biraz döküldü buraya ama.
Dolapta zaten bir çıtır karışıktı. Şöyle şunu şuraya alalım. Dolabı yerleştirdim. Vallahi bu şekilde yerleştirebildim. Yerleştirme işini bitirdik. Sadece şu kaldı. Şu fındığı Rıdvan açmıştı. Şöyle hava almayacak şekilde şöyle yapıp şunu kapatmam lazım. Evet. Bunu da hallettikten sonra hemen ortalığı toparlayayım. Bir şeyler yememiz lazım. Aşırı acıktım. Yani ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz? Artık pizza dediğim gibi yiyeceğiz. Şurayı da hemen hızlıca bir hemen şöyle buradaki yapılacak işleri halledeyim. Merhaba. Ben şimdi üzerimi değiştirdim. Ev kıyafetlerimi giydim. Fırına pizza koydum ve atıştırmalık bir şeyler koydum. Bugün hemen hızlı bir şekilde pizza yiyeceğiz. Sonra bir şeyler izleriz. Gel. İçmek istiyorum. Bugün aldık ya. Çok canım çekti gerçekten. O yüzden. Sofya, bu sana göre bir şey değil kızım. Bakalım tadına. İçerisinde pancar var.
Çok güzel. Hafif acılı. Şöyle Migros'tan aldığımız şöyle bir turşu suyu. Sofya bayağı iyiymiş. Vallahi ben de acıktım. Acıktığım için bir şeyler atıştırıyorum sürekli. Rıdvan, badem şeker ister misin?
Ya inşallah köprüyü tutmamışlardır. Benim şimdi köprüden geçmem lazım ya.
Fırındaki olmak üzere. Onun pişmesini bekliyorum. Piştikten sonra yiyeceğiz. Pizza oldu. Yani fırında pişti. Rıdvan, sana servisi bu tarafa mı açayım, buraya mı açayım?
Hı? Fark etmez, istediğin yere koy ya.
Tamam. Migros'tan aldığımız pizzayı yaptık. Şimdi hemen sos çıkartalım. Bir şey istiyor musun başka?
Yok, gerek yok.
Bizim rencimiz de az kalmış sanki Rıdvan.
Zaten şimdi.
İki tane kolamıza çıkmış. Bunu bitirelim. Biraz fazla bekledi bence. Biraz fazla kızarmış ama olsun. Yapacak bir şey yok şimdilik. Ne oldu? Pizza başı. Ne kulaklar ne? <laughs> Rıdvan kulaklara baksana. Ne, seni sevdiğim gibi bu böyle bir böyle. Fırının sıcaklığıyla Rıdvan içerisine koyduğum atıştırmalıklar biraz zamanı var. Kapattım ama sıcaklığıyla şey olsun, pizzadan sonra yeriz diye. Servis buraya açıyorum. Şu şekilde. Ne?
Fark etmiyor şu an.
Ne? Ne oldu? <laughs> Ne? Karabiber. Ya sen yine yemek başında mısın? Rıdvan, bıçak falan vermiyorum, direkt alırsın diye böyle.
Olur öyle yerim, sıkıntı yok. Ay, hadi ya.
Başka bir şey istiyor musun?
Ha.
Atıştırmalıklar birazcık şey olsun. Haydi. Haydi yiyelim. Tamam. Dur, cheddar'ını alalım birazcık. Bakın size ne göstereceğim. Şimdi bakın, gel. Gel aşkım. Otur. Yat. Yat. Al. Aferin. Yeter bence Sofya. Bence bu konuda anlaşabiliriz. Hayır. Hiç elini böyle yapma. Kandıramazsın. Rıdvan, barbekü de sıkıyorum. Açamadım bunu. Açar mısın? Şuraya koysana. Kardeş payı mı? Kardeş payı mı aşkım?
Keşfetmekti. Bu amaçla gece gündüz demeden çalıştı fakat başarılı olamadı.
Saçın girecektim. Ay girmedi.
Yine
Çok güzel değil mi?
Ne?
Abi
Kaç yaşında adamsın? Ne yapıyorsun abiciğim?
Gel.
Ben sana istediğin birini öldür dedim. Sen de gittin tamircinin oğlunu öldürdün herhalde. Böyle.
Süre yüksek performans kolları var.
Ona göre anlayacağız hamile olup olmadığınızı, tamam mı? Tamam. Soru 1. Karnınızda böyle solucan gibi kıpır kıpır eden bir şeyler oluyor mu? Hayır. Hayır. Güzel. Soru 2. Partneriniz mevzu esnasında. Dördüncü ve son sorumuz. Yalnız bu biraz özel bir soru. Yani isterseniz cevap vermeyebilirsiniz. Sizce sadece Cengiz Düğün Dernek filminde neden yok? Değil mi? Değil mi? Evet ya, öyle yapalım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Evet, kahvemizi içelim Sofya.
Hanımefendi, bari testin üzerine işaretleme yapmayın da işiniz bitti.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın.
İşler acısı durumdasınız. Aldığınızı gibi Çıkarıyorsunuz telefonunuzu.
Biz şimdi bir şeyler hazırladık. Kola koyacağız.
Telefonunuzda listede kaç kişi var?
Sonra böyle film, dizi bir şeyler artık karar verip izleyeceğiz.
Hepsini arıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Parti vereceğiz diyeceksiniz. Evet, hadi bakalım abisi.
Sonra zaten yatarız.
Herkes utanmaca sıkılmaca yok. Ben sana değil ha.
O zaman görüşmek üzere.
Tamam.
Hoşçakalın.
Kesinlikle iz kalsın istemiyorum.